Kırsal alanlarda mevsimlik tarımsal kapasitelerin güçlendirilmesi projesinin ikinci çalıştayı Bursa'da düzenlendi. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Tarım ve Orman Bakanlığı ve Türk Kızılay'ın ortaklaşa yürüttüğü projenin çalıştayında saha tecrübeleri ve iki bin yirmi altı yılı yol haritası konuşuldu.
Bu devletin, bu büyük ailenin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyük aile olarak görüyorum bunu. Bu ailenin mensupları olarak bizler, sizler eğer bulunduğumuz yerde gerçekten bir şeylerin iyi olması adına bir şeyleri değiştirmeye başlarsak ülkenin her yerinde çok şeyin değiştiğine hep beraber şahit olacağız.
Çalıştayda sunum yapan Tarım ve Orman Bakanlığı Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanı Doktor Bülent Kahraman Çolakoğlu, kalkınma için birlik olmanın önemine işaret etti.
Ben yaptım diye bir şey yok. Bunlar ekip işi. Bir insanın yapmasıyla olmaz. Tek taş duvar olmaz biliyorsunuz. Duvar olacaksanız eğer kenetlenmek lazım ve o kenetlenmeyle beraber insanların bir araya gelmesi lazım. Biz bütün birimlerimizde hangisi olursa olsun Ormanı D S S'si, Türk Şekeri, Çaykuru, Hayvancılık Genel Müdürlüğü, Senin Genel Müdürlüğü, hangisi olursa olsun her biriyle bir bütünün parçalarıyız.
Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Danışmanı Ali Recep Nazlı ise projeye katkı verenlere teşekkür etti.
Bütün bu zorluklara rağmen, bütün bu problemlere, bütün bu yaşadığımız e, negatif etkilere rağmen son derece güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlarımız. Çok güzel bir şekilde projeyi hedefine doğru götürüyorlar.
İki gün süren çalıştay sahaya duyarlı bir uygulama modelinin oluşturulması yönündeki ortak taahhütlerin yenilenmesiyle tamamlandı.